Günaydın. Günaydın arkadaşlar. Bugün günlerden çarşamba. Bugün ayın kaçı? on beş Ocak iki bin yirmi beş saat sekiz kırk altı. Büyükçekmece'den saat yedi çeyrekten yola çıktık. Anca konsolosluğa varıyoruz. Ondan sonra şimdi konsolosluğa pasaportumu teslim edeceğim. Ama ne olacak bilmiyorum.
Selam, selam arkadaşlar. Herkese yeniden merhaba. Ee, biliyorum çok böyle part part geçiyor ama e, yani şu an hayatım çok çalkantılı. Ondan sonra yani bir günde Almanya'dan buraya geldim. Ee, ani bir kararla, işte ani bir haberle. Sonra işte konsolosluk falan filan derken böyle her şey karıştı. Ee, konsolosluğa gittim zaten. Ee, kon- ben İstanbul'da yaşadığım için, ikametim İstanbul'da olduğu için e, bana işte Almanya konsolosluğuna gidin dediler. Ben de Almanya konsolosluğuna gittim. Ee, Beyoğlu'nda, Taksim'de. Ondan sonra zaten güvenliklere söyledim, pasaport teslim edeceğim dedim. Onlar da direkt zaten konsolosluğun içine girmeden dediler ki hemen soldan cam var. Camdaki memura e, şey başvuru fişinizle e, teslim edin. Ondan sonra ben de zaten bana fiş vermişti, e, fiş vermişlerdi İDATA'dan. E, bu fişle pasaportunuzu teslim edebilirsiniz diye. Ben de bu fişle pasaportumu teslim ettim ama yani hemen hızlıca vizemi almak istiyorum ki Metin'in yanına evime dönebilmek için ve işime başlayabilmek için. Dediler ki işte ta- takip edeceksiniz İDATA'nın sitesinden, başvuru takip sitesinden. Fişimi bana geri verdi. Bu başvuru numarasıyla pasaportunuzun durumunu ta- e, bekleyeceksiniz dediler, takip edeceksiniz dediler. O yüzden şu anda bekliyorum. E, bu arada harika bir haberle karşılaştım bugün. Dün neredeyse e, bizim üçüncü videomuz, yani Almanya'ya taşınma videomuz. Dün gece baktığımda yani sekiz yüz doksan izlenme falan almışken bugün şu an saat e, iki buçuk öğlen. E, baktığımda iki bin izlenmeye, e, izlenme almış. O kadar mutlu oldum ki gerçekten çok teşekkür ederiz. Bizi yalnız bırakmadığınız için. Yani bu serüvenimize, bu maceramıza ortak olduğunuz için. Çünkü bizimki bir göç macerası. E, gerçekten her şeyi şeffaf şeffaf sizle paylaşmak istiyoruz. Çünkü yani gerçekten samimi ve doğal olsun istiyorum. İnanın çok az e, kesiyorum videolardan. Bu arada bundan sonra gelecek olan videolarda e, mesela hani şimdi benim de çalışma vizemi aldığım zaman artık ben öğrenci vizesi nasıl alınır diye Metin konuşacak. Ben de işte çalışma vizesi nasıl alınır, neler yaptım diye konuşabilirim, anlatabilirim. Çünkü ben hala şu an süreç içindeyim. Ee, bu videolar da gelecek. Sonra Almanya'da evimizi nasıl bulduk, o video da gelecek zaten. Ee, yani istediğiniz videoları, merak ettiğiniz videoları lütfen yoruma bırakmayı unutmayın. Çünkü hani bizim aklımıza gelmiyor. Siz söyledikçe aklımıza gelebilir. Sonuçta biz de bu e, şeyde yeniyiz. Bu mecrada yeniyiz. Teşekkür ederim. Şimdilik görüşürüz.
İzlemeyi unutmayın. Şurada bir video var, burada bir video var, ortada bir video var, üstte bir video var. O kadar.
Başla.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün teyzemin Almanya'dan getirdiği çikolata ve cipsleri deneyeceğiz.
Aynen öyle. Şimdi ilk cipsimizi söyle bakalım. Ne bu? Pringles.
Pringles.
<laughs> Bu Pringles değil mi?
Pringles.
Neli, neliymiş?
Neymiş?
Ne yazıyor?
Dur bir. Soğanlı bir de peynirli.
Evet, cheese and onion. Bu da böyle bir şey. Biliyorsunuz ki Türkiye'de Pringles kalmadı. Biz de yurt dışından alacağız artık. Bu neyliymiş?
Neye? Bu da peynirliymiş.
Evet, cheesy cheese.
En sevdiğim.
Ne bu? M and M.
En sevdiğim Milka.
Evet, bu sade Milka.
Evet. Tereyağlı cookie.
Bak cookie. Göster ama üstünü.
Tereyağlı cookie.
Bir tane bak burada adam var.
Evet, o tipsiz bir tane. Bu da en sevdiğim böyle e, hediyeli bir tane şey çikolata.
Milka. Üstüne ne yazıyor?
Yazıyor. Happy Happy Per
Happy. Happy. Birthday mı? Happy birthday.
Happy birthday.
Yok, happy birthday. <laughs> Happy, e, kraker.
Çubuklu kraker.
Evet, çubuklu kraker.
Bu da e, böyle fıstıklı, Adem fıstıklı, bir de normal fıstık diye bir tane çikolata.
Evet. Tam bir euroya aldık. Çok uygundu. Almanya'dan. Çilekli Milka. Bir de Oreo'lu Milka.
Oreo.
Bir de tekrar sade Milka.
Bir de tekrar sade.
Böyle seçebilirsin, tamam mı?
Tamam.
O mu?
Evet.
Tamam, birincisi o, diğeri.
Ay dur dur pardon. Bu ikisi.
Ya yan yana mı?
Ha.
Tamam. İkisini de Milka seçtim.
Bir tane.
Birini Oreo'lu Milka seçti, birini de normal Milka. Evet, al bakalım. Nasıl?
Bayağı güzel.
Tamam. on üzerinden puanımız on.
Hı hı. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Merhaba arkadaşlar. Herkese günaydın. Bu sabah da haber geldi. Ee, İDATA'dan dedi ki pasaportunuzu teslim alabilirsiniz gelip veya adresinize gönderebiliriz dediler. Biz de şimdi kalktık babamla gidiyoruz Gayrettepe'ye, İDATA'ya. Şimdi gidiyoruz ama önemli olan ne zamandan itibaren başlatacaklar benim vizemi. Eğer e, yani eğer şimdi başlatırlarsa yarın Metin'in annesi Leyla anne Almanya'ya gidiyordu Metin'in yanına. Metin'e sürpriz yapmak için. Çünkü Metin uzun süre yalnız kaldı. Almanya'da tek başına insan bu arada asla yaşayamaz. Hani bunu şimdiden söyleyeyim. Eğer İstanbul'da böyle hareketli bir hayatınız varsa en azından. Mesela biz hani Beylikdüzü'nde yaşıyorduk. Tam İstanbul içinde değiliz ama her akşam arkadaşlarımızı dışarı çıkardık. Yani saat on iki, bir, ikide falan gelirdik dışarı. Sosyal insanlardık. Şimdi Almanya'da hiç arkadaşın yokken tek başına yapılacak bir şey yok. Saat beşten sonra altıdan sonra her yer kapanıyor. Tek başına insan sıkılır tabii. Metin de öyle bir depresyona giriyordu. Allah'tan işte dedik Leyla anne gidecek yarın falan. Bir baktık benim de haberim geldi. İnşallah pasaportumu sizinle birlikte açacağız zaten. Şimdilik görüşürüz.
Baba, şu an bayılacağım arkadaşlar.
Evet. Hadi bakalım. İnşallah hayırlara vesiledir.
Şu an bayılacağım.
Evet, bekliyoruz.
bir Şubat. <laughs> Bakayım. Hayır ya. Ne bu ya? sıfır bir sıfır dokuz ne? bir Eylül mü? Cevap ver.
Ee, sıfır bir sıfır dokuz.
sıfır dokuz ne?
iki bin yirmi beş mi?
Evet.
Evet.
bir Eylül mü?
Evet. iki bin yirmi beş ise
on yedi Ocak ne?
on yedi Ocak geçti.
Arkadaşlar kapatalım, ben açıklayacağım. Merhaba arkadaşlar. Başımıza neler geldi? Yani en son siz benim pasaportumu açarken gördünüz. Arkadaşlar pasaportumda çalışma vizemin başlama tarihi bir Eylül iki bin yirmi beş yazıyordu. Ve biz bunu görünce tabii ki şok olduk. Çünkü benim işim zaten bir Aralık'ta başlayacaktı. Ee, benim kısmi denklik için yapacağım Ausbildung, e, yani mesleki eğitimim, bir e, üniversiteye kaydolmuştum bir dönemlik. O zaten Ocak'ta başlayacaktı. Ve bana Eylül'de deyince ben tabii şok geçirdim. Sonuçta biz bir de ev kiraladık. Ee, yani bayağı sıkıntı olacaktı. O yüzden benim bizim buna bir şey yapmamız gerekiyordu. Sonra ben de ben de sonra e, İDATA'ya söyledim. Dedim ki bu tarih yanlış tarih. E, bunun düzeltilmesi lazım. İDATA bana dedi ki o zaman siz konsolosluğa gidin. Çünkü biz bunları biz yapmıyoruz. Konsolosluklar yapıyor. Ben de Almanya konsolosluğuna gittim. Ee, bu arada e, maskeliyim çünkü dudağımda yara var. Böyle ağzımda yara oldu. O yüzden maske takıyorum. E, sonrasında ben gittim konsolosluğa. Oradaki güvenlikçi, güvenlikteki abim e, sağ olsun vallahi çok yardımcı oldu. Oraya gittik. Normalde hani bu arada telefonla o sıra ben İDATA'yı arıyorum. Hani böyle böyle ne yapacağım falan. İDATA bana telefonla diyor ki işte konsolosluktan randevu almanız lazım. Mail atmanız lazım falan diyor. Yani ben randevu mail bekle, şey atsaydım da bekleseydim, gitmeseydim. Yani çok daha uzardı. Sonra biz babamla gittik. Ee, oradaki işte abiden rica ettim böyle böyle. Bir de e, ismimin, mesela ismim benim ilk ismim Duane. E, oraya bir tane E harfi fazladan yazmışlar. Bunu da söyledim düzeltilmesi lazım diye. Görevli abi işte içeriye gitti, pasaportumu verdi. Sonra dediler ki e, sizi geri arayacaklarmış. Biraz bekleyin dediler. Pasaportumu içeri vermiştim zaten. Tamam dedik, kapıda bekliyoruz babamla. Ee, sonra hemen aradılar. iki üç dakika sonra hemen telefonuna baktım, işte Almanya Federal Cumhurbaşkanlığından işte aradılar. İşte bir tane kadın çıktı. Ondan sonra e, dediler ki işte Tuana Hanım merhaba, böyle böyle işte itiraz etmişsiniz. Evet dedim, tarih tamamen yanlış.
Ondan sonra o da dedi ki evet ben de görüyorum, hani biz bu hatayı nasıl yaptık falan filan dedi. İşte hani hemen bunu düzelteceğiz, merak etmeyin. Siz o sırada kahve için dediler. Ondan sonra ben e, kahve içmeye gittik sonra biz babamla. Tabii o sıra hani ben ne duygu durumları yaşıyorum. Hani kaç kere ağladım hani falan ölüyorum ya. O sırada Metin, hatta bu ilk Eylül olduğunu söyledikten sonra Metin orada zaten bir sinir krizi geçirdi. Herkes yani çok kötü. Babam burada hani bir şey yapamadığı için sinirli. Hiç kimse bir şey yapamıyor zaten. Sadece bekliyoruz yani. Ve bunları yaparken hani saat on iki buçuk bir falandı. Konsoloslukta işte konuşuyoruz ediyoruz. Neyse işte kadın bana söyledi işte böyle böyle e, düzelteceğiz. Bekleyin sizi arayacağız dediler. Ben de bekliyorum. Saat oldu üç. Kadın aradım. Dedi ki işte Tuana Hanım dedi bugünden başlatacağız vizenizi. Hani siz, sizle alakalı hiçbir sıkıntı yok dedi. Ama dedi sistem bir hata veriyor dedi. Sistem hata verdiği için e, bugün dedi olmayabilir dedi. Ondan sonra yarın dedi sizin gelmenizi tekrar isteyebiliriz dedi. Ondan sonra ama yine de siz saat dörde kadar bekleyin isterseniz dedi. Sonra biz babamla Taksim'e gittik, dolaştık. Saat dört oldu. Hala bir ses yok. Konsolosluğa geri gittim. O güvenlikçi abiye sordum. O da içeri sordurdu. Dedi ki işte bir ses yok, bence sen yarın gel. Yarın seni aradıklarında gel. Hani boşuna da gelme. Çünkü orada bekleyecek böyle bir şey yok yani. Ee, o yüzden ben aslında yani çalışma vizemi aldım ama hiç sevinemedik değil mi baba?
Evet yani e, yine buna da şükür. İşler rayına oturuyor. İnşallah yarın mutlu haber alacağız.
Evet ama gerçekten bu dönem çok zor yani arkadaşlar. Hem maddi manevi stres, yani mentalini güçlü tutmak çok zor. Çünkü bir sürü sıkıntı olabiliyor yani. Ama kesinlikle o an peşinden koşun pasaportunuzun. Çünkü düzeltebiliyorlar. Peşinden koşmazsanız düzeltmezler tabii ki de. Bu şekilde.
Herkese günaydın. Evet arkadaşlar, dün geceden beri neredeyse hiç uyuyamadık. Babam böyle saçma sapan kabuslar görmüş. Ben desen hiç uyuyamadım zaten. Sabah oldu. Sabah sekiz buçuk, sekiz on beşte falan uyandım. Haber bekliyorum. Hala arama yok. Sinirlerim bozuldu. En son saat dokuz buçukta aldım babamın telefonunu elime. Ben arayacaktım. Ki o sırada hemen benim telefonum çaldı. Vizeniz hazır. Gelip teslim alın dediler. Ve biz de şimdi yine <laughs> babacımla, canım benim neler çekti.
Erken gelmiyor mu?
Babamla yine gidiyoruz vizeyi almaya konsolosluğa. Evet arkadaşlar selam. Şu anda Taksim'deyim. Ve sonunda çalışma vizemi aldım. Ee, yanımda bir tane kağıt verdiler bana. Ee, bu kağıdı dediler her yurt dışına çıktığınız zaman mutlaka e, bu kağıtla çıkın. Bu kağıtta şey yazıyor işte. E, vizemde mesela eski vizemin üstüne çarpı atmışlar. İşte bununla, bunun e, çarpının işte senden dolayı olmadığını, tamamen konsolosluktan dolayı olduğunu e, işte söylüyor bu yazıda. Bu yazı mutlaka olsun dediler. Yeni vizeyi de basmışlar bugünden itibaren ve ben de hemen uçak bileti alıyorum ve yarın Almanya'ya çalışmaya gidebilirim artık. Çok mutluyum. Bu tempo çok yoğun bu arada. Gerçekten hem maddi hem manevi çok fazla güç istiyor.
İsteyen herkese e, kesinlikle yani inşallah nasip olur kolayca. En önemlisi bu. Ama yılmayın. Yani hiçbir şekilde yılmayın. E, savaşmaya devam edin. Çünkü sonunda başarı elbet geliyor. Bakın on beş aydır neredeyse uğraşıyorum ve sonunda başardım. Bugün güneş benim için doğdu. Başardım. Merhaba arkadaşlar. Fondip'le açmak istedim. Fondip nasılsın? Pati ver. Pati ver.
Ebe ebe besure ebe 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 ebe.
E, bu da bizim evin şaklabanı. Selay.
Sesino. Şaklaban.
Eniştem orada. Babaannem burada. Ablam.
Tipsiz şaklaban.
Ablam hamile.
Ne yapıyorsun tipsiz şaklaban?
Anne. Babam burada.
Sonra nedense hep benim şeyleri koyuyor videoya. Böyle makyajsız, çirkin.
Ne alaka ya?
E öyle koyuyorsunuz.
Evet, burada niçin toplandık? Çünkü bavullarımızı yapıyoruz. Burada e, kırılacak eşyaları Selay tanıt.
Kırılacak eşyalar.
Kırılacak eşyalar, evet.
Ne var kırılacak eşyalarda?
Ne var?
Çeyiz.
Çeyizlerini götürüyor.
Çeyiz takımı.
Burada çorba kaselikleri varmış. Burada e, ne olduğunu anlayamadığım mumluk tarzı şeyler.
Evet.
Yine e, şekerlik. Ne yapacaksın ki şekerli?
Doğru. Bak.
Hiç gerek yok Keloğlan.
Günaydın arkadaşlar. Ben yine İstanbul'dan yola çıkıyorum. Sabah altı şu anda Beylikdüzü'ndeyim. Ve annem babamla birlikte gidiyoruz. Yani beni bırakacaklar. Bu sefer tek başıma uçacağım. Bu şekilde biraz heyecanlıyım. Sabah onda uçağım var. Çünkü tek başıma uçacağım diye heyecanlıyım. Bakacağız.
Bak Tuana el sallıyor.
Babaanne görüşürüz. Seni seviyorum. Evet arkadaşlar, şimdi uçaktan indim. Ve asıl zorlayıcı zaman şimdi başlıyor. Çünkü bir polis memurlarıyla konuşacağım. Vizemi anlatmaya çalışacağım. İnşallah beni çok zorlamazlar. Almanca konuşacağım çünkü. Şimdiden çok gerildim. Ama Tuana sakin ol. Sen her şeyi halledersin. Of. Ama şans dileyin ama siz sonra izleyeceksiniz bunu. Meto da havalimanındadır inşallah yani. İnternetim yok. Böyle. Arkadaşlar böyle bir dosya hazırladım kendime. Şöyle bir dosya hazırlamıştım. Belki sorarlar, isterler diye. İşte iş sözleşmem, sigortam, bir yıllık kira kontratım, her şeyim. Ama adam hiçbir şey sormadı. Sadece dedi ki bu ilk seferim mi dedi. Ben de evet dedim. Çünkü çalışma vizesiyle ilk seferimdi. Şimdi bu kadar, hiçbir şey sormadı. Tamam geçin dedi. Şimdi pası şeyleri bekliyorum, bagajları. Çok kolay oldu ya. Allah'ıma şükürler olsun. Selam arkadaşlar. Biz Meto ile buluştuk. Buraya fotoğrafını koyarım. Beni kalpli balonlarla karşıladı. Şimdi taksiye bindik, gidiyoruz eve. Ee, orada kamerayı açamadım o sırada çünkü e, bavulumun tekerleği kopmuştu. Ve onun için bildirmemiz gerekiyordu bir yerlere. Onu konuştuk ettik falan filan. Sonra şimdi e, şey yaptık. E, taksiye bindik, eve gidiyoruz. Meto selamlar.
Sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin falan dediler. Vallahi ben yaptım. Babalar sözünü tutar.
Hasımlar lafını yutar. Bizimle oynama kumar. Bir anda gelir ve bozar. Babalar.